Uf. Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık bitiriyoruz 6. chapter'ı, eventimiz gelmeden önce, Texas Alter eventi gelmeden önce. Tabi bu bölümde yani belli olduğu üzere Frostnova ile dövüşeceğiz. Frostnova abi nereden çıkar? Yani şuralardan geçtiğine göre şuradan şöyle şöyle bir şeyler yapar. Yani bilmiyorum, bu Frostnova buradan çıkıp da böyle geleceğini zannetmiyorum. Yani açıkçası buradan gelmez. Şuradan falan gelir. Yani ben öyle hatırlıyorum çünkü videosunu izlediğimde en son şuradan falan geliyordu. Şöyle geliyordu. Şöyle şöyle gidiyordu. Şuralarda falan hatta bekliyordur. Çünkü bir önceki bölümlerde falan da beklemişti. Biz ne yapalım abi? Büyük ihtimalle şuradan şöyle gelecek. Şöyle gelip şuraya gidecek. Şuraya bir yere aslında şey de vurabilirim. Kızın ismini unuttum. Ya da şey buldum. Buldum, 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 buldum. Şuralarda bekliyorsun mesela, şuraya bir tane sutur falan koyup da iş halledebiliriz. Aha oraya koymuşken mesela buraya Skravaz falan da koyabiliriz. Olur mu? Olur. Niye olmasın? Çok da tatlı olur abi. Bence acayip derecede tatlı olur. Şuraya şey yerine sutur alalım.
私が 必要か？
Ben bir tane karakter koyacaktım ama unuttum. Kimi koyacaktım ben?
たかが入隊で何か言わなきゃダメなのか。
Herhalde bu şekilde idare ederler diye umut ediyorum ben.
あら、狩りの時間。あら、狩りの時間。
Şöyle yapacağız abi, gel. Sıka diğerine.
一緒に来てくれるの？
Tamam abi, tamam. Hadi abicim, çok ciddiyiz. Bundan sonra çok ciddiyiz. Tamam mı abi? Acayip ciddiyiz. Evet, etrafın anasını ağlatıp dondurdu gene. Klasik Frostnova'nın skill'i. Ah, bir Blaze'imiz olsaydı iyi olurdu ya. No doctor, you need to go to... Hayır, gitmeyeceğim. Doktor. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim lan, buradayım oğlum. Her şeye tanıklık edeceğim. Size yardım edeceğim.
Bu sahneleri animede görmeyi çok istiyorum ya. Aha bir şeyler kuruldu, bir şeyler oluyor. Heh. Heh, yaptı. Bizi küçük küçük görüyor galiba bu arkadaş. La yeter la, etrafı dondurup dondurup durma be. Sinirlenmeye başladı iyice. Ama hayır abi, yani seni şey yapmak istemiyoruz. Başka bir seçenek bırakmadın bize abi. Bunu yapmak zorunda kalacağız. Battle diyor. Oo, bu bizi gebertecek abi. Anlaşıldı yani.
行きましょう。
みんな、助けに来たよ。戦 場は命を奪い合う場所。
Orada duruyormuş abi. Şöyle mi yapsak?
悪くない位置取りです。
始めよう。了解した。
はい、見えていますよ。
Gel abi. Oha.
誰にも縛られるつもりはない。ここが本気で行くよ。
Yürümek yok.
私はあなたの影。指示はあるかしら。
お役に立てそうですか？
Bu. Aha.
誰一人通すものか。
ああ、みんな、こっち来て。ついてきて。集え、我が身をポーレント。
Ah be, ona vurmuyormuş abi orada.
了解した。了解した。自分のための戦いを。うん？
連綿たる山々となれ。
うわ、本気でいくよ。
ドクター、この力、どうか受け止めてください。
お望みであれば。
Şuraya gelecek abi. Anca o zaman öldürebileceğiz. Anlaşıldı. Tamam abi.
悪くない位置取りです。
うまく対処できるはず。
Şimdi iş görür işte. Aslında oraya değil de şuraya koyacaktım karakteri. Yanlış oldu abi.
うん、リンゴちゃん、今日もよろしくね。うわ、泣いちゃうところだった。
行くよ。どの戦いも
その的です。
言われなくてもわかしね。
何の罰を与えてください。
Aa! Elveda. Aa! <laughs>
我慢にも限度が。
何のあなた様のお望みのままに。
しっかりしてください。ほら、まずは深呼吸してね。
ちょっとからかってあげようっと。
連綿たる山々となれ。
ディオポーレン
Bitti mi abi? Yok, daha bitmemiş. Belki daha başarılı koyabilirdik karakterleri, biliyor musunuz abi? Yani ben buna inanıyorum açıkçası. Olduğu kadar artık yapacak bir şey yok.
大 地は我が友。
Lan oğlum.
仰せの罰を与えてください。行きなさい。
Daha 9 tane var.
あなたの
Şöyle Lumen'i kullanalım. Bu abi bu 6. chapter Lumen çok işe yarıyor ya. Gerçekten canavar gibi işe yarıyor ya.
仰せのままに。
Bak ya. Ha.
何行きなさい。
Niye orada bekliyorsun lan sen deli?
何塵一つ残さず消えてしまいなさい。
Ya bu gerçekten burada yani Caster çok acayip bir şey yarıyormuş ya. Onu öğrenmiş olduk abi. Başka bir şey değil yani.
連綿たる山々。
Şeyin iyi damage'i var abi.
何なり塵一つ残さず消えてしまいなさい。
Görüşürüz ve böylelikle bitirdik abi. Bitirdik. Bitti abi. Aha iyi. Bize kitap artık sırt çantası mı ne verdi abi? 6-17 mi?
Bakalım neymiş bu bölüm neymiş. Merak ettim. Ha, kendi kendine mi şey yapıyor?
了解しました。
Ay yapma. I don't care. <laughs> I don't care man. <laughs> Geçmene izin vermeyeceğim. Üf. Ha, hepsini ezip geçti abi. Ama limitine ulaşıyor galiba. Ah be abi.
Mission accomplished.
<laughs> Ne güzel efsane bir sahne dönüyordu abi. O ne ya? Soğukluk gitti. Öyle deme be. Oğlum Mephisto niye ölmedi oğlum? Kaç kere şaplaklayacağız biz bunları ya? Kalacağım. Evet, kalmak zorundayız. Ah be abi. Arkadaşlar <laughs> yani bilmiyorum, belki şey kısmına falan yazarım da yani buralar ikinci sezon için biraz spoiler olayına giriyor.
Birazcık şey destek verelim gel. Elveda Frostnova. Ya bunu sizi böyle kandırmışlar abi işte ya. Ha biliyoruz zaten abi ya. Ah. Hmm.
ドクター、また会えて嬉し いです。
Fullledik mi abi? Fullledik galiba Mia'yı. Güzel. Ve abi bitirdik mi? Ha, şeylere geçtik. 6-1 falan var burada. Okey abi, bunlara da sonra geçeriz. Ha, burayı da mı izlememiz lazım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burayı da izlememiz lazım. Only you know. Sadece ben mi biliyorum? Okey abi. Tamam abi, başardık. Lukman'ı korumayı başardık. Öyle diyor. Mephisto ölmedi. Biz niye yalan söyledik ki durduk yere? Keşke cevap verme, sessiz kalsaydık hanım. None your of business demeye gerek yok zaten. Öyle bir şey demem yani de. Yani. Uzun uzun konuşma sahnelere. Son bitişe yakın böyle konuşmalar olur ya hep. Bir durum analizi yaparlar böyle pek. Hadi. Birazcık daha geçelim de bakalım, belki bir şeyler falan görürüz. Okey abi. Ve burası açılmış. Tamam abi. Gayet de güzel bir şekilde bitirdik. Frostnova'yı da halletmiş bulunuyoruz. Auto deploy yaparak da bu işi halledebilirim. Aslında benim arkadaşım... Neyse dur. Benim arkadaşım şeyini de kullanabilirdim aslında, karakterini. Burada Skravaz'ı vardı normalde onun. Şurada bir yerdeydi. Aynen. O hatta benimkinden çok çok daha iyi ama yani kendi karakterimi kullanmayı tercih ettim yani, en azından o da bile ne işe yarıyor yani burada çok fazla da güçlü zorlu olmadığı için. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Gayet de çok güzel, çok tatlı bir bölüm oldu. Yani benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hani ben gerçekten güzel bir katkısı oluyor.
Discord kanalımıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Ben de orada çok aktif oluyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz her türlü konuda ve sizleri de oraya bekliyorum abi. Ve son olarak da bana bir küçük destekte bulunmak için kanalda abone olabilirsiniz abim. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.